Ve tandır ekmeği gerçekten de özlenecek bir ekmek. Daha önce tabii babaannemiz, anneannemiz yapıyordu. Bizler yiyorduk. Sonradan tabii bizler devraldık bu işi. Yalnız bu işi yaparken sadece meşe odunu ve kayısı odunu kullanılması lazım. Diğer işte tahtaydı, başka odunlardı. Bunlar pek faydalı olmuyor. Hem de zehirliyor insanı. Bu açıdan biz meşe odunuyla kayısı odunu bulmaya çalışıyoruz. Hayatımız boyunca bu benim 20-22 yıldır bu işin içindeyim. Çok severek yaptığım gerçekten bir iş. Hem arkadaş ortamı olarak hem çalışma anlamı olarak. Mesela saat 8'de başlıyorsun, 5 gibi bitirebiliyorsun, 6 gibi bitirebiliyorsun. Gün oluyor, izin kullanabiliyorsun istediğin zaman, düğündü falan. Bu yönden çok rahat ettiğimiz bir iş. O yüzden severek yaptığımız gerçekten bir iş. Tandır ekmeği de gerçekten hem faydalı, hem katkı maddesi olmayan, hem başka maya kullanılmayan tek ekmek çeşididir. Sabah ilk geldiğimiz zaman zaten hamuru yoğuruyoruz. Hamurun içinde zaten dediğim gibi katkı maddesi veya maya hiçbir şekilde bulunmuyor. Un, değirmen unu, kepekli un kullanıyoruz. Tuz kullanıyoruz, su kullanıyoruz. Onu yoğurduktan sonra onu dinlemeye bırakıyoruz, dinlenmeye bırakıyoruz. O sırada biz kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra kesime iniyorum. Kesimden sonra tartım işlemi başlıyor. Tartımdan sonra baskı işlemi başlıyor. Baskıdan sonra makine işleminde açma başlıyor. Açmadan sonra bir dinlendirme molası daha veriyoruz öğle yemeği. Saat 1.30-2 gibi de tandırların ateşi, alevi dindikten sonra, hani sulaması yapıldıktan sonra, tandırlar biraz daha sakinleştikten sonra pişirmeye başlıyoruz. Pişirme işlemimiz de saat 5-5.30 arası bitiyor.
Bu sürekli devir daim ediyor ve Malatya'da İzmir olsun, Antalya olsun, Bursa olsun, İstanbul olsun biz her yere kargoyla ekmek gönderiyoruz. Tandır ekmeğimizin formülü katkısız olması, uzun süre dayanabilmesi 6 ay gibi, 7 ay gibi, 1 yıl gibi ömrü olması, rutubet kesinlikle olmayacak, güneş ışığı kesinlikle görmeyecek ve güzel saklandığı sürece 1 yıl ömrü var. Bu çok güzel bir ayrıcalık. Mesela yaşlılarımız alıyor bu kış gününde dışarıya çıkma ihtiyacı duymuyorlar. Mesela bir aylık ekmek alıyor ve onu ıslatıp ıslatıp tüketebiliyor. Bir diğer yanı da mayanın ve katkı maddesinin kullanılmaması. Mideyi kesinlikle ekşitme yapmıyor. Bu çok güzel bir şey. Bunun tüketimi yaşlılar için hem sindirim amacından, o yüzden çok tüketilen bir ekmek. Sindirim amacından çok faydalı olduğu için yaşlılarımız çok tüketiyorlar. Tandır ekmeği bir ayrı bir noktası da diyet ekmeğidir. Diyet ekmeği olarak tuzu çok az olduğu için diyet ekmeği olarak da kullanılır.
Evet, tandır ekmeği bizim Yeşilyurt'umuzun gelenekleri arasında artık yer alan özel ekmek çeşitlerimizden bir tanesi. Tabii yıllardan beri, Yeşilyurt'un kuruluşundan beri Yeşilyurt evlerinin bahçesinde, avlularında yer alan ve normal tandırlardan farklı olarak yer üstünde yapılan tandır kuyularıyla pişirilen özel bir ekmek. Kendine has aroması, bölgedeki buğdaylardan üretilmesi, aynı zamanda meşe, dut ağacı ve kayısı ağacından oluşan odunlarla onların yakılmasıyla pişirildiği için de daha dayanıklı ve daha uzun süreli kullanılabilen, yendiği zaman da ağızda bir tat, bir lezzet bırakan özel bir ekmek. Bu ekmekle ilgili şu anda ilçemiz genelinde birçok işletmeler var. Ama geçmişten beri evlerden yapıldığı için, evlerin avlularında yapıldığı için de bir gelenek oluştu. Bu ekmeğimiz de hiç bayatlamadan 6 aya kadar, hatta daha uzun süreli de iyi bir ortamda ışık ve nem olmadığı sürece de muhafaza edilebilen ve yenildiği zaman da böyle hafif ıslatılarak bir bez arasında 10-15 dakika gibi bir süre bekletilerek normal mutfakta yemekle birlikte yenen çok da rahat bir şekilde, yani insanı çenesini de yormadan öyle diyeyim, rahat bir şekilde sindirebildiği özel bir ekmek çeşidi. Biz bununla ilgili gerekli başvurularımızı yapmıştık, işlemlerimizi tamamlamıştık ve Yeşilyurt'umuzda tescilli olan ürünlerimiz arasında da yer aldık. Şu anda Malatya'mızda da tescilli olan tek ekmeğimiz. Bu geleneğimiz de o günden itibaren Yeşilyurt'umuzda var ola gelen bir gelenek. Şu anda da biz bu geleneğimizi yaşatmaya gayret ediyoruz.